Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah. Bugün sizlerle birlikte size kanıtlayacağım şeyi göstereceğim. Bir şey yapayım. Arkadaşlar, benim önceki videomu izleyin. Bakın, kanıtlayacağım dedim. Şimdi kanıtlayacağım. Ama arkadaşlar, benim elim yanlışlıkla bir tane büyük kutuya değdi. Ve o büyük kutuyu açtım. İçinden karakter çıktı. O da Jack. Jack çıktı bildiğin. Ama bu kutulardan da bir şey çıkacağını düşünüyorum. O dili yapacağım şimdi. Şimdi o dili ayarlayacağım. Surnama SR'de. Türkçe değildi, bu dilde. Bakın arkadaşlar. Şimdi Franchise'in 2.6 buna bastım. Tamam dedim. Şimdi size kanıtlayacağım. Bugün yani kutu açılımı olacak bildiğin. Arkadaşlar, 50 kutu falan lazım ama benim 21 kutum var. Ama 3 falan büyük kutu lazım. Benimki 6 tane olduğu için. Hadi bakalım, ben büyük kutulardan başlayacağım. Bakalım. Şu ana kadar hiçbir şey çıkmıyor da kaç elmas çıktı? 3. Jack de yükseliyor. Hadi bakalım. Şimdi ücretsiz kutulara geçiyorum. İlla ki bir şey vereceğim. Vermezsen yazıklar olsun. Hadi ya. Neden vermiyorsun? Ya vermezsen bak çok üzülürüm. Bir şey ver. Hadi ya. Arkadaş vermiyor ya. Ama Jack çıkarmıştım ya. Oranım mı düştü? Ne oldu orada? Bir dakika. Bakacağım. Oranım mı düştü? Ne oldu ya? Olmaz böyle bir şey. Oranım düşmüş ya. Böyle olmaz ama ya. Oranım düşmüş.
Ya of. Çıkmıyor ya. Çıkmıyor ya. Keşke elim ona değmeseydi ya. Ne güzel Jack çıkacakmış videoda ya. Oldu mu böyle ya? Çıkmadı arkadaşlar. Ama ya elim Jack'e değdi ya. Elim Jack'e değdi ya. Yani büyük kutuya değdi. Büyük kutusundan da Jack çıktı. Ya böyle iş mi olur ya? Neyse yükseltme yapayım. Uf. Keşke elim değmeseydi. Neyse. Bir de bir el atalım. Değil mi? Ya da Jack'le atalım. Jack'le. Hiç dokunmadım bu arada yani. Hiç oynamadım. Öf ya. Keşke elim büyük kutuya tıklamasaydı ya. Tıkladığı için. Tıklamasaydı Jack çıkıyormuş. Ne güzel. Canım benim, öl bakayım sen. Bu arada yani öteki hesabımda vardı Jack. Güzeldi hatta, beğeniyordum. Jesse gel buraya. Buraya gel. Öldüreceğim seni. Başka biri öldürmüş bile. Gel buraya. Buraya. Bak meteorun içinde öleceğiz. Hayır. Olamaz. Olamaz. Git. Yahu internet bu kadar kasıyor. Maç atalım dedik. İnternet kasıyor ya. Böyle olmaz ki. Arkadaşlar bu maç bitsin. O zamana kadar. Yani devam ettiremiyorum. Ya böyle iş mi olur? Ulan, ulan. İnternet düzelmedi. Şu an ağzıma ya. Of. Hayır, öldürme beni. Böyle birinci olmam lazım ya. İnternet bak ayıp ediyorsun. Gel öldürme. Buraya gel. Al sana. Al sana. Al sana. Hayır. Bana oynuyor. Bana oynuyor. Buraya gel. Hayır, çekemedim. Buraya gel. Kaçma.
Ya internet ya. En gıcık olduğum şey ne? Vur vur. En sonunda. En sonunda öldü ya. Şuna bak ya. Ay, evet. Yekimizle de artı aldık. Keşke o büyük kutu elimi tıklamasaydı. Ama video dışı şimdi kutu biriktireceğim. O zaman yani bir 20 falan biriktireceğim ücretsiz kutu. Büyük kutu hiç biriktirmeyeceğim ama kesin içinden bir şey çıkacak. Öbür videomda kanıtlayacağım ama şimdi kanıtlayamadım. Ama Jack çıktı, siz göremediniz. Elim yanlışlıkla şuradaki büyük kutuya tıkladı. Üf ya. Orada da bir tane büyük kutu vardı. Ona tıkladım. Sonra ben gittim büyük kutu kastım. Ya böyle iş mi olur ya? Çok kötü. Neyse arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.